Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Toyota'nın kompakt hafif ticari araç sınıfındaki ilk modeli ProAce City'yi inceleyeceğiz. PSA grubunun EMP2 platformu üzerinde yükselen ProaceCity, tıpkı Opel Combo, Peugeot Rifter ve Citroen Berlingo gibi aynı platform üzerinde yükseliyor. Fakat bu model bazı tasarım öğeleriyle bu modellerden ayrışıyor. Aynı zamanda 5 yıl 150 bin kilometrelik bir garanti sunuyor bu otomobile Toyota. Şimdi bu modelin öncelikle tasarım farklılıklarından bahsedelim. Burada Toyota'nın kendine özgü bir tasarım diline yer verilmiş. Halojen farlar kullanılıyor burada. İçlerinde krom detaylar başlıyor. Bu detaylar da panjura doğru devam ediyor. Burada Corolla'ya benzeyen bir panjur tasarımı karşımıza çıkıyor. Tampona baktığımızda da burada gövde rengi kullanılmış. Yani daha çok burada binek otomobillerin tasarımı yansıtılmış. Arkaya doğru ilerlediğimizde burada 17 inç çapında hafif alaşım jantlara yer veriliyor. En üst donanım seviyesi olan Passion X-Pack donanımıyla birlikte geliyor bu jantlar. Aynı zamanda modele modern bir hava katmış. Arkaya doğru ilerlediğimizde burada yine ProaceCity modeline özgü krom detaylar karşımıza çıkıyor. Şurada bir gövde korumasına yer verilmiş. Bu korumanın üzerinde de krom detaylar yer alıyor. Modelin daha modern, daha otomobilvari görünmesini sağlamış bunlar da. Aynı zamanda üst kısımda da tavan rayları bulunuyor. Yani bu otomobile aynı zamanda port bagaj ve burada işte kayak takımlarınızı vesaire taşımanıza imkan tanıyan bir altyapı bulunuyor. Belirttiğim gibi test otomobilimiz en üst donanım olan Passion X-Pack donanımına sahip. Dolayısıyla anahtarsız giriş ve çalıştırma özellikleri de bu otomobille birlikte sunuluyor. Aynı zamanda ön tarafta da park sensörlerine yer veriliyor. Şimdi otomobilin arka tasarımına göz atalım. Arka tarafa geldiğimizde burada PSA grubu modellerinden farklı olarak bir Toyota logosu ve ProaceCity yazısı karşımıza çıkıyor. Burada iki parça şeklinde açılan bir bagaj kapağı mevcut. Şuradan bastığınızda buradaki cam yüzeyi açabiliyorsunuz ve burada kolay yükleme yapabilmeniz için bir alan bulunuyor. Dar park alanlarında eşyalarınızı bu şekilde yükleyebilirsiniz. Bu gerçekten büyük bir kolaylık. Burayı kapatıyoruz. Şimdi bu bagaj kolaylıkla açılabiliyor bu şekilde. Burada da 775 litrelik bir alan sunulmuş. Gayet kullanışlı. Şuradaki pandizotu katlayabiliyorsunuz. 775 litrelik alan pandizota kadar olan bölüm. Burada sağda ve solda olmak üzere 2 adet bardaklığa ve 12 volt bir güç çıkışına yer verilmiş. Aynı zamanda sağ tarafta bir eşya cebi bulunuyor. Bu otomobilin yurt dışında 7 koltuklu versiyonları da bulunuyor. Dolayısıyla buradaki bardaklıklar da bu amaçla tasarlanmış. Ülkemizde bu versiyon satışa sunulmuyor. Şu anda test otomobilimizde bagaj ve yolcu bölümünü ayıran bir kafes bulunuyor. Bu kafes olmadığı takdirde arka koltukları yatırarak burada düz bir zemin elde edebiliyorsunuz.
Ve bu şekilde 1414 litrelik büyük bir alana sahip olabiliyorsunuz. Şimdi bagaj kapağını kapatalım ve modelin arka koltuklarına göz atalım. Evet, kayar şekilde açılan arka kapılarımız mevcut. Modelin arka bölümüne geldiğimizde ise burada çok ferah bir yaşam alanı sunulmuş. Diz ve baş mesafesi oldukça geniş burada. Ön koltukların arka bölümünde masaya yer veriliyor. Burada bardaklarınızı veya tabletinizi koyabileceğiniz bir alan bulunuyor. Buradaki 3 koltuk birbirinden tamamen bağımsız bir şekilde hareket ettirilebiliyor. Şuradaki ipi çekerek bu koltuğu örneğin yatırabiliyorsunuz. Başlık kısmını kapatarak. Burada düz bir zemin elde edebiliyorsunuz aynı zamanda. Bu koltuğu çekiyorum. Ortaya oturduğunuzda da burada çok küçük bir şaft tüneli sunulması neticesinde ortada oturacak yolcu için de gayet rahat bir yaşam alanı sunulduğunu belirtebilirim. Yine üst kısımda bir aparata yer verilmiş. Bu aparat da baş mesafesini etkilemiyor. Orta bölümde havalandırma menfezleri ve alt kısımda da bir USB güç çıkışına yer verilmiş. Bu havalandırmanın şiddetini de yine şuradaki tuşlar vasıtasıyla ayarlayabiliyor olmanız artı bir detay. Sol tarafa yeniden geçtiğimizde burada açılabilir camlar bulunuyor. Aynı zamanda burada bir perde bulunuyor. Bu da kullanışlılığı arttıran şık bir detay. Üst tarafta perdeli panoramik bir cam tavana yer verilmiş. Arkadaki kafes nedeniyle görünmüyor fakat bu kafesi çıkardığınız takdirde buradan erişebileceğiniz bir saklama gözü bulunuyor. Bu göze hem bagajdan hem de arka koltuklardan erişim sağlanabiliyor. 10 kilogram ağırlığındaki yüklerinizi buraya yerleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelin modelin ön tarafına göz atalım. Evet, ProAce City'nin ön koltuklarına geçtiğimizde öncelikle bu koltuklarda koltuk ısıtma sunulduğunu belirtelim. Burada geniş bir yaşam alanı söz konusu. Orta bölümde standart olarak sunulan 8 inç büyüklüğündeki dokunmatik multimedya ekranı yer alıyor. Üstte de sürüş bilgilerinizi görebileceğiniz head-up display ekranı bulunuyor. Saklama gözlerine baktığımızda bir torpido gözü, yine alt bölümde bir torpido gözüne yer veriliyor. Burada eşyalarınızı kolaylıkla yerleştirebiliyorsunuz. Multimedya sisteminin arka tarafında da küçük eşyalar için bir alan bulunuyor. Alt bölümdeki eşya gözünde de akıllı telefonlarınızı şarj edebileceğiniz wireless şarj ünitesi bulunuyor. Orta kısımdaki göz de oldukça derin ve burada 12 voltluk bir güç çıkışına yer verilmiş. Buraya birçok eşyanızı yerleştirmek oldukça kolay olacaktır. Burada dijital çift bölgeli bir klimaya yer verilmiş. Bu da modelin artılarından bir tanesi. Sağda ve solda 2 adet bardaklık bulunuyor. Bardaklarınızı üst bölümlere yerleştiriyorsunuz. Kapı içlerine baktığımızda da buralarda da yeterli gözler olduğunu söylemek mümkün. Sağ tarafta ise bir adet 220 volt güç çıkışına yer verilmiş. Burada prizlerinizi kolaylıkla takabiliyorsunuz. Telefonlarınızı, bilgisayarınızı burada şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda koltuklarda da burada kol dayamalar bulunuyor. Bu da modelin fonksiyonel yönlerinden bir tanesi.
Üst bölüme baktığımızda da yine burada da bir eşya saklama gözüne yer veriliyor. Orta bölümdeki aparatın üstünde de yine küçük eşyalarınızı saklayabiliyorsunuz. Aynı zamanda burası boydan boya özellikle geceleri çok şık duran bir ambiyans aydınlatmaya sahip. Buradaki yolcuların da konforlu bir şekilde seyahat etmesi amaçlanmış. Sol tarafta ise arka koltukların çocuk kilidi bulunuyor. Direksiyon başında bunu ayarlayabiliyorsunuz. Arkada çocuklarınız oturuyorsa çocuk kilidini buradan aktif hale getirebiliyorsunuz. Ayrıca bu otomobilde anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği bulunuyor. Şuradaki buton vasıtasıyla otomobili çalıştırabiliyorsunuz. Elektronik park frenimiz var ve buradaki joystick vasıtasıyla vites konumunu ayarlayabiliyorsunuz. Joystick'in alt bölümünde yer alan M butonuyla da direksiyon arkasındaki kulakçıklar vasıtasıyla vites değişimlerini sağlayabiliyorsunuz. Toyota ProAce küçük detaylarla büyük bir fonksiyonellik sağlamış iç mekanda. Sürücü tarafındaki güneşliğin üzerinde bir makyaj aynası bulunuyor. Burada da kendinize bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda ışıklı bu ayna. Üst tarafta da SOS butonu bulunuyor. Acil durumlarda bu butonu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ortada bulunan düğme vasıtasıyla üstteki panoramik cam tavanın perdesini açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi yola çıkalım ve Toyota Proace'in sürüş ve motor özelliklerine göz atalım. Evet, şimdi ProAce City'nin sürüşüne geçtiğimizde burada PSA grubu modellerinden tanıdığımız 1.5 litrelik dizel bir motor karşımıza çıkıyor. Bu motor 130 beygir güç ve 300 Nm tork değerlerine sahip. 8 ileri tam otomatik şanzımanla kombine ediliyor. Motorun sesini şehir içinde biraz duyabiliyorsunuz. İçeriye biraz motor sesi yansıyabiliyor. Kullanım açısındansa direksiyon özellikle oldukça pratik. Yüksek hızlara çıktığınızda, yani 120 km bölü saat hızlara çıktığınızda bu hızlarda motor sesini çok fazla içeride duymuyorsunuz. Fakat birazcık rüzgar sesi alabiliyor içeri. Ama genel kullanımı soracak olursanız içeride huzurlu bir sürüş elde edebiliyorsunuz. Modelin süspansiyonları ise önde MacPherson tipi süspansiyonlar kullanılıyor. Arka tarafta ise aynı şekilde bağımsız süspansiyonlar kullanılmıyor. Biliyorsunuz ki bu araç bir hafif ticari araç. Dolayısıyla yük taşımak için tasarlanmış. Bu anlamda çukur ve kasis geçişlerinde arkada oturan yolcular darbeleri önde oturan yolculara kıyasla biraz daha fazla hissedecektir. Modelin direksiyon sistemine baktığımızda ise çok pratik bir direksiyon sistemi kullanılıyor. Özellikle şehir içi manevralarda oldukça pratik bir şekilde bu otomobili kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki head-up display sayesinde hızınızı, yoldaki hız sınırını ve güvenlik sistemlerini takip edebiliyorsunuz. Araçta şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici sistem ve yaya algılayabilen ön çarpışma önleyici sistem bulunuyor. Bu sistemler de bu sınıftaki bir araç için gerçekten artı özellikler.
Aynı zamanda araçta otomatik kararan iç dikiz aynası bulunuyor ve üstünde de arka koltukları görebileceğiniz küçük bir ayna mevcut. Bunlar da kullanışlılığı ve güvenliği artırıyor. Gaz tepkileri ise oldukça hızlı gerçekleşiyor. Vites değişimlerini buradaki direksiyon arkasındaki kulakçıklar vasıtasıyla yapabiliyorsunuz. Bu da sürüş sırasında istediğiniz performansı elde etmenizi sağlıyor. Doğru devre otomobili istediğiniz şekilde getirebiliyorsunuz. Yokuşlarda ise 300 Nm'lik torku iyi bir şekilde hissediyorsunuz. Şu anda gaza tam yüklendim ve dik bir yokuşta çıkıyorum. Otomobil gayet yeterli bir performans sunuyor. Bununla birlikte ProAce City yormayan bir sürüşe sahip. Ancak çukur ve kasis geçişlerinde hafif ticari bir aracın getirisi olarak biraz içeride sarsıntı hissedebiliyorsunuz. Fakat rahatsız edici düzeyde değil bu sarsıntılar. Yol şartları bozulduğunda ise hafif ticari bir araçtan beklendiği gibi içeride bir nebze sarsıntıları hissedebiliyorsunuz. Fakat özellikle ön tarafta konforlu diyebileceğimiz bir sürüş sunuluyor. Burada gösterge panelinin ortasındaki küçük ekrandan sürüş bilgilerinize erişebiliyorsunuz. Modelin yakıt tüketiminden bahsedecek olursak da burada 6,5 ila 7,5 litreler arasında günlük kullanımda yakıt tüketmeniz mümkün oluyor. Bu da aslında ekonomik diyebileceğimiz bir değer. Güvenlik sistemlerine ek olarak burada geri görüş kamerası ve ön arka park sensörleri sunuluyor. Bu da özellikle dar alanlara park konusunda büyük bir kolaylık sağlıyor. Genel olarak toparlayacak olursak yeni Toyota ProaceCity oldukça geniş bir iç hacim sunuyor. Bununla birlikte fonksiyonel bir iç mekana sahip. Birçok eşyanızı içinde taşıyabiliyorsunuz. Arkada oturan yolcular için çok geniş bir alan sunuluyor. Perdeyle açılıp kapanabilen panoramik cam tavanda size yolculuk sırasında bir ferahlık sağlıyor. Yani hafif ticari bir araçtan beklenenden çok daha fazlasını ProAce City'de bulabiliyorsunuz. Yeni ProAce City ülkemizde 3 farklı donanım seviyesinde satışa sunuluyor. Bunlardan giriş seviyesindeki 1.5 litrelik 100 beygir gücündeki motora sahip Dream versiyon. Bu donanımda manuel şanzıman seçeneği de bulunuyor. Flame X-Pack ve Passion X-Pack de üst donanım seviyelerinde yer alıyor. Modelin Türkiye'deki satış fiyatı ise 199.500 TL'den başlıyor. Burada ekrana gelen fiyat listesinden de modelin tüm donanım seçeneklerinin fiyatlarını inceleyebilirsiniz. Yeni Toyota ProaceCity hakkında bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.